Oo, herkese merhaba. Bugün iki topaldan kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Granny ve Grandpa'nın evinden kaçmak. Kaçalım bakalım. Klasik. Klasik. Klasik olsun canım. Oha, kaçtan çıkar? Birden başla ya, sikerim ha. Yükleniyor. Onu çocuk odasına sürükleyin. Seni eğiteceğiz. Köpek miyim lan ben? Nereme eğiteceksiniz amına koyayım? Beni K dokuz yapacaklar. Şimdi bizden kaçmayacaksın. Sen öyle san ciğerim. Senin o götünü sikerim. Odamız bu beyler. Kaçmamız gereken oda. Şimdi beni buraya kilitlemişler. Anahtar da koymuşlar. Beyninizi sikeyim. Gizlemek için kapın, kabin kapısına tıklayın. Okey. Ananı s- Yavşak. Amına kodum yaşlısı. Gelme lan gelme. Bas bas bas. Gelecek de bu amına. Ya şu ahşaplar ses çıkarıp duruyor. Yaptır lan şu ahşapları piç. Şuna bak ya, neye çıkarsam vurt diye, bu ne oğlum ya? İnsan yaşıyor burada. Amına. Ne oluyor lan? Kamera işaret çıktı. Götümü sikecekler. Görünüşe göre bu araba tamir edilebilir. Üzerine tıklayın. Arabadan tekerlekleri bulun. Bakalım kaçabilecek miyim aman ölmezsek tabi. Ne oldu? Gittiniz mi? Ananı sikeyim seni. Ananı ananı. Okudumun yaşlısı ya. Kör topal ya. Topal. Ayağını sikeyim. Götünü sikeyim. Ananı sikeyim, bu ne? Çekicini sik. Amına kodum. <clears throat> Bacaklara bak. Tipe bak oğlum, bu hızlı geliyor bu. Bu hızlı geliyor. Ananı sikeyim. Ananı. Oo, Ferrari mübarek geldi. Tamam. Kaçtım. Bokumu ye. Tamam, piç geliyor. Hıza bak amına koyayım. Sanki arkasına atlı sikiyor. Amına kodum. Saklan lan şuraya. Ya güm güm sesler geliyor. Bismillah. Anam, ya hayır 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 hayır. Aa. Oğlum anlamadı lan. Güzel. Burada saklanabiliyoruz. Anlamadı lan. Çok iyi. Tamam, çıkıyorum. Mutfağa. Bas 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 bas, siktir git. Amına koyayım ya. Yine kamera. Bak piç ya. Gördü beni. Dayı salın beni amına koyayım ya. Ben ne yaptım size ya? Oğlum ya beni eğitecek misiniz oğlum siz? Gidin. Ya bu ne biçim bir eğitim amına koyayım ya? Beni dövüyorsunuz oğlum.
Ah, götten yedik. Bize bir tane kodu, bizde felç geçirir tabi amına koyayım. En baştan başladık, çok güzel. Bir kere öldük. Harika. Ya eviniz de bok gibi ya. Nereye bassak gıcır gacır. Bu ne? Şok tabancanın bir kısmını buldum. Ya şok tabancası mı yapacağız? Lan ver de ben onun amına koyayım. Ver amına koyayım onların. Şimdi burada böyle bir şey var. Bu duvar kırılabilir, duvar açı bulun. Bulacağım, merak etme. Ee, burada bir şey yazıyor. Geç ya, mal mal. Bir tane keski bulduk. Gelin de sizi sünnet edem olem. O adamı sünnet edeceğim. Karın da var ya, burnunu keseceğim. Bir tipe bak ya. Amına koyayım kaşmere. Ya beni salacak mısınız siz? Ama yet. <gasps> Boku yedik. Geliyor. Götten yiyeceğim. Gelmeyin lan. Abi ayıptır ya. Ayıptır be kardeşim. Heh, öbür orospu da geliyor. İki deli bir araya gelmemeliydi. Of of be. Oğlum var ya, size fake atmak da ne kadar basit lan. Hayatınızı fake'ini attım oğlum, ağlayın lan siz. Şu anda kesin götümün dibinde amına koyayım. Yani ha, tamam ya, o kadar yakına değilmiş. Yürüyüşe bak ya. Sapık, psikopat, manyak, otistik deli. Ben şuraya girerim. Kimseye bir zararım, ziyanım dokunmaz. Bu oturma odası herhalde. Hii, abi, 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 abla, abla yapma abla, amına koyayım sin ya. Resmen yaşam kapıyı açamadım ya. Ne gülüyorsun orospu çocuğu, komik mi? Seni yatağa attığım zaman da böyle gülebilecek misin bakalım? Seni yatağa atsam var ya, o uzun bacaklarını yalayacağım sonra sikeceğim. <laughs> Ee, şuraya gireceğim. Yine saçma sapan. Oğlum burada ne yaptınız lan? Adam karısına öyle bir çakmış ki artık kan çıkmış yani. Ver şunu. İngiliz anahtarı buldum. Burada biri var. Ama o salak oraya gitsin. <laughs> Enayi. Heh, bak burada böyle bir şey var. Aç burayı. Bırak. Şu keskiyi alayım. Aç. Güzel. Dayı beni görmeyin. Bak beni gören top. Beni gören top.
Bu ne? Newspaper Mental Hospital. Oğlum bunlar mental sağlığı yerine değilmiş lan. Oğlum bunlar şeyden kaçmışlar. Ne denir ona, unuttum. Akıl hastanesinden kaçmış lan. Bunlar bana manyakmış zaten. Deliymiş ve psikopatmış, sapıkmış. Ahlaksızmış, terbiyesizmiş bunlar. Sandviç yedik. Ekmek kesin. Bıçağı ne yapacağız lan? Bakayım şu etrafa bir şey çıkar belki. Evet, bir bok yok galiba burada. Hiçbir şey yok, harika. Bakayım buraya, burada bir şey var mı? Burada bir şey çıksın abi. Testere çıktı. Ama abla yeter ya. Ama ye-, yeter, yetmedim artık ya. Ya sen kolaysın da o, o adamın gelmesin. Adamın zaten öyle kocaman bacakları var ki böyle üçer ikişer adım atarak geliyor amına koyayım psikopatı. Tamam, size şöyle bir güzel fake atayım. Sen gel. Dayı sen de şuradan gel. Dayı, dayı öyle gelme, öyle gelme. Orospu çocuğu. Gülme orospunun çocuğunun psikopat amcası karnı sikim. İkisi de yarmanın yarması ya. Yeter lan artık. Bıktım oğlum. Bak çıkma işte amına kodum. <laughs> Tamam gel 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 gel. Bu ne? Kelebek. Yapacağınız kelebeği sikeyim ya. Koydunuz mu, yaptınız mı? Hayvanlara saygınız yok ki. Yapacaklar. Ver şunu. Tamam. Gel gel. Gel. Ya ama bak sen gelme işte ya. Sen gelme. Sen gelince olmuyor işte dayı ya. Gelmeyin. Oo. Gelme. Şuraya geç. Şu an var ya. Çok arkamda olabilirler. Bas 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 bas. Aman ha. Ben kaçarım ki oğlum sizden. Baya boktan bir eviniz var ki. Bu ne biçim ev ya? Geliyor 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 geliyor. Ya koydum da yapamadım ki. Amına çaktım, geliyor. <gasps> Ama abi yapma ben abi, ben suçsuzum amına koyayım abi. Abi götünü sikim abi, o gülüşünü sikim. Yavşak kaşar piç. Burada niye iki tane yatak var? Bak böyle eğleneyim diye oyuncak falan koymuşlar. Buradan gitmeyeyim diye. Sizin yapacağınız dekorasyonu sikeyim. Yeter artık be. Dört defa öldük. Dört defa. Kaç kere ölünce oyun bitecek acaba? Yoksa bu öylesine bir şey mi? Neyse. Devam.
Bak bu adam burada full kameraları izliyor. O yüzden bu böyle bok gibi duruyor. Karı sıkıntı, karı karı. Karı çok sıkıntı. Karı geziyor çünkü. Bu mala kameralara bakıyor herhalde, ondan problem. Geçiyorum ben şuna. Kimseye bir şeyim yok, zararım yok. Merak etmeyin, ben iyi bir insanım. Geçelim bakalım burada ne var. Kapı kilitli. Yeşil anahtar lazım. Yeşil anahtar nerede ki amına? Ya beni gördü değil mi? Kesin beni gördü. Kesin gördün. Sen bir şerefsiz beni kesinlikle gördün. Şimdi götünü ben vuracağım, sikeceğim artık, yeter. Sıktınız oğlum siz artık. Tamam. Dayı gelsin. Dayı gel. Gel dayı. Dayı yalnız dayı senin belanı sikeyim, yeter artık ya. Full şu piç ölüyorum, yeter artık, sıkıldım. <laughs> Kaç defa yeter artık dedim, unuttum artık oğlum, yeter lan yeter. Yuh daha yeni başladık amına kodum. Ya keriz ya. Ulan yeter lan, gelmeyin oğlum. Ben daha ne yapacağım anlamadım ki. Yeşil anahtar nerede göt? Götüne mi soktun? Yeşil anahtarımı ver. Bir bakayım şurada bir şey vardır belki. Bak burada numarayla açmalık bir şey var. Geliyor. Görmedi değil mi? Tamam, bay bay. Ee, heh, bulduk. Burada ne iş var lan anahtarın? Devam edelim. Ee, kadın nerede bilmiyorum. Çok da sikimde değil. Baksana abi, her ahşap döşemeden gıcırtı sesi geliyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? İnsan bir yaptırır lan şunlara. Bir şimdi buradan tezgah var. Bunu al. Kasamız kırdık. Ee, otuz altı doksan beş. Ama o numaranın ismi buymuş. Burada bir tezgah. Ben bunu ne yapacağım? Olmuyor. Tamam, iki parçasını tezgahını toplayın. Okey. Tamam, otuz altı doksan beş şifre dayı. Ya amına kodum ne oldu ya? Görme artık göt veren ya. Gelme lan. Kapa kapıyı. Gelmesin. otuz altı doksan beş. otuz altı doksan beş. Oğlum gelmeyin lan. Bu ne? Anahtar çıktı. Bu neyin anahtarı oğlum? Arabanın anahtarı mı? Gel gel.
Ya siz psikopat mısınız oğlum? Benden ne istiyorsunuz ya? Yok eğiteceğiz, yok bir şey yapacağız. Allah Allah. Sapık lan bunlar. Manyak oğlum, deli bunlar ya. Üşütmüşler. Bak burada bir duvar daha var. Buraya da kıracağız. Yani neyle kıracağım amına? Ha siktir. Bok yedik. Yüksek ihtimal götten yemem. Değil mi? Oğlum var ya, adamın nefesini ensemde hissedebiliyorum şu anda. Şu an var ya adam götümün dibinde. Amına kodumun çocuğu. Gir şuraya. Abi dayı senin belanı sikeyim ya. Gelme ya. Dayı ananı sikeyim. Dayı amına ananı. Ah, fuck. Neyse en azından silah yapabilirim artık herhalde. Buraya baktım diye hatırlıyorum ama. Bir daha bakayım. Sıkıntı değil. Levye gerekir. Levyeyi göster de alayım. Levye nerede oğlum? Burada böyle saklanmalık bir şey var herhalde. Yani niye bu kadar büyük bir eviniz var ki kardeşsin? Evet değişik. Bakayım. Hayda yine yapamıyorum. Oğlum neden lan? Neden? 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 Niye amına koyayım? Niye? Ya beni görmedin. Ya görmedin işte. Amına kodum ya. Ya tipini sikim o suratındaki beni sikim ya. Senin o adamın da sikim ya. Adamın da amına. Geliyor geliyor. Öldük. Ay gir şuraya. Son anda girdik. Heh, yarrağımı ye. Yarrağımı ye. Amına kodumun oğlu seni. Senin ananı s-